Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, İl Genel Meclis Başkanım, kıymetli encümenlerim, saygıdeğer arkadaşlar ve ekranlar başında bizi dinleyen, izleyen kıymetli Ağrılı hemşerilerim. Öncelikle mevcut bu afetten dolayı, meydana gelen afetten dolayı can kaybının az olması hakikaten bizi sevindiriyor. Bu afetten dolayı vefat eden sevgili hemşerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığını dileyerek ve Ağrılı tüm vatandaşların bu selden, felaketten zarar gören tüm vatandaşlarına geçmiş olsun dileyerek hepinizi en derin ve samimi duygularımla selamlıyorum. Kıymetli arkadaşlar, bu felaket gece saat 2:30 civarında başladı. Ben gece saat 2:30'da evdeyken Çukuralan köyünde İbrahim Kaşmaz kardeşimiz beni aradı. Sayın Başkan, biz çok zor durumdayız. Benim çoluk çocuğum şu anda evdedirler. Düşünün, gece 2:30 evdedirler. Etrafımızı su basmış ve yetkililere ulaşmaya çalışıyoruz. Siz de mümkünse bize yardımcı olun. Bunun üzerine Sayın Şube Müdürüm, Devlet Su İşleri Şube Müdürüm Celal Bey'i, Celal Demir Bey'i aradım. İnan 15-20 dakika gibi bir kısa süre içerisinde ekibiyle birlikte gece 3'e 10 kala, sanırım 5-10 dakika kala olay mahalline gitti. Çukuralan köyü, merkeze bağlı Çukuralan köyüne gitti. Ve durumun hakikaten vahametini anladığını söyleyerek yalnız araç gereçlerin yetersiz olduğunu bana söyledi. Bunun üzerine ben de saat 3 civarında sağ olsun belediye başkanımızı aradım. Onun katkılarıyla ondan sonra il genel sekreterimizi Muhittin Bey'i aradım. Ve süratle devletin yetkililerini, devletin imkanlarını vatandaşın hizmetine, vatandaşın yardımına ulaştırmaya çalıştık. Maddi olarak hakikaten merkezimizle birlikte özellikle köy yollarımız, köy evlerimiz büyük zarar görmüşlerdir. Bu zararın giderilmesi yönünde kriz masası kurulmuş ve kriz masasıyla birlikte görevli yapan arkadaşlar büyük bir hassasiyet göstererek zarar tespit çalışmaları devam ediyor hızlı bir şekilde. Ve bu yaraların sarılması amacıyla hükümetimiz, milletvekillerimiz, bakanlarımız, Allah zeval vermesin, başbakanımızın talimatıyla mutlak suretle ivedi bir şekilde çalışmalarına devam ettiriyor. Yalnız malum olduğu gibi bu yaraların hemen sarılması mümkün değildir. Bu özellikle Kızılay'ımız aşevlerini açmış, vatandaşlarımıza sıcak yemek, ekmek yardımında bulunmaktadır. Keza Bunun gibi Tugay Komutanımız, özellikle burada belirtmek istiyorum. Tugay Komutanımız sağ olsun gereken bütün desteği, ekipman desteği, araç desteği veriyor. Bu konuda büyük katkıları oldu. Mehmetçiğimizin işte güzelliği burada. Her yerde, her zaman vatandaşımızın hizmetindedir. Bu nedenle hakikaten Tugay Komutanımızı kutlamak lazım. Çünkü gece gündüz demeden vatandaşlarımızın hizmetinde, vatandaşımızın yaralarına derman olmaya çalışıyorlar. Saygıdeğer arkadaşlar ve kıymetli Ağrılı hemşerilerim. Bu manada, biraz da terledim kusura bakmayın. Bu manada çalışmalarımızın devam ettiğini belirtmek istiyorum. Yaraların inşallah en kısa sürede sarılacağını belirtmek istiyorum. Ve hükümetimizin Ağrımıza, ilimize yardımlarının süreceğini ve hakikaten vatandaşlarımızın, mağdur olan vatandaşlarımızın konut, giyim, yiyecek, içecek ne gerekiyorsa tüm ihtiyaçlarının mevzuat çerçevesinde usulüne uygun bir şekilde karşılanacağını belirtmek istiyorum. Bu konuda bize inanın, bize güvenin, biz çalışıyoruz, teşkilat olarak çalışıyoruz. Yasama organı olarak milletvekillerimiz burada. Yerel yönetim başkanlarımız, özellikle belediye başkanımız, il genel meclis başkanımız ve encümenlerimizle birlikte çalışıyoruz. Allah'ın izniyle en kısa sürede bu yaralarımızı saracağız ve hizmetlerimize en iyi şekilde devam edeceğiz. Bu vesileyle konuşmamı fazla uzatmak istemiyorum. Tekrar sizin huzurunuzda kaç gündür burada hakikaten gece gündüz çalışan tüm ekiplere, tüm milletvekillerime, belediye başkanlarıma, İl Genel Meclis Başkanıma ve emeği geçen gerek kamu gerekse özel sektör kesimlerine teşekkür ediyorum ve hepinize en derin saygı ve sevgilerimi sunuyorum.